Bugün büyük gün. Konser var. Manga konserine gidiyoruz. Dümdüz girdim. Doğal olsun. Çok da önemli değil yani. <laughs> Şu hareketi yaptığıma inanamıyorum. Bunları doktor yazdı bu arada tabii ki. Doktora danış yani. Bir duş alayım diyorum. Sonra hazırlanayım. Hava da süper. Şu sakalları bir kısaltayım. Ben bir üstümü giyeyim. Şimdi şunu kullanıyorum ben. Şu şekil yediriyorum her yerine. Arada bir şöyle ince ince tek tek şey yapıyorum falan. Şu an uğraşmayacağım çünkü uğraşınca her seferinde daha beter oluyor. Yani nasıl? Neyse. Hı, diplerini iyice yedireyim de kel kalayım. Biraz dizi izleyeceğim. Bir kırk beş dakika falan. Ondan sonra kıyafetlerimi falan giyerim. Hazırlanır çıkarım. Allah kahretmesin. Saate bakıyorum abi şu an. Dört buçuk. Geç kalacağım. Zamana o kadar bakmadım ki. Şimdi hızlı bir geçiş. Elektrikler kesilmiş ama neyse. Üstümü değişmem lazım. Şimdi kıyafet bu. Zaten siyah pantolon zaten görürsünüz sonradan. Bu okey. Piercing'i değiştiriyorum hemen. Abi düşündüğümden çok daha kaba oldu. Kalın durdu ve sıktı. Geri, geri değiştiriyorum. Hemen şunun topunu sokmam lazım. Şu an var ya kulağımı boş yere mahvettim.
Süper. Girmiyor. Geç kaldım. Ne yapacağım ben? Hı? beş oldu saat. Neyse tamam, hemen çıkıyorum zaten, gelin. Taktım. Bileklik de okey. Ne kaldı biliyor musunuz? Çok az bir C C süreceğim yüzüme. Bir iki skin. Dudaklarım aşırı kuruyor. Yapacak bir şey yok. Bunun üstüne bunu giyeceğim. Konser alanında da muhtemelen mont asma yeri var. Oraya vereceğim yani. Aynen. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Şimdi Zehra'nın yanına geçiyorum. Otobüse binip Sembol'e gideceğiz. Sembol'de arkadaşlarla buluşacağız. <laughs> Görünmedi. Buluştuk. İlk videom dünyanın en amatör videosu oluyor ama olsun. Bu ilk video. İlk videonun günahı olmayabilir.
Aynen, aynen.
O yüzden böyle yapıyoruz. Şimdi biz bir gidelim, bir oturalım.
Gidiyoruz.
Bir şeyler içeriz. Ondan sonra zaten e, konser var. Konserden sonra gecelemeyi düşünüyoruz. Şimdi A kapısına yürüyoruz. Az önce B kapısındaydık. Kocaeli Üniversitesi. Ee, <laughs> Aa, dur, bizim meşhur, üniversitenin meşhur yazısı. Let's go. Gidiyoruz. Biz şimdi yürüyoruz. Konser Hayal Kahvesi'nde. Önce dedik bir oturalım, bir kahve içelim, bir şeyler konuşalım. Ondan sonra da dedik <laughs> bir kararlar vereceğiz.
Önemli şeyler.
Konser sonrası ne yapacağımıza dair. Sonra da diyoruz ki Neva falan gelecek şimdi. Konsere geçeceğiz işte. Bakalım, çok heyecanlı. Saçımda rüzgar esiyor. Hani tam karşıdan esiyor. Yani bozuldu. Yapacak bir şey yok. Buluştuk. <laughs>
Merhabalar.
Dur, şimdi daha mı iyi? Evet, şimdi daha iyi. Ne yapıyoruz ki? Şeyde, yukarıda. Şimdi Neva ile buluşuyoruz.
Kanka link alalım bari.
<laughs> Bir yandan şey çekiyorum kanka, vlog.
Ya. Allah iyidir.
Nasılsın? Bu da Neva.
Selam kızlar. <laughs> Merhaba.
Bakın arkadaşlar, bu osuruyor. Umarım sesi duyulmuştur, o osuruyor.
En baştan
Durun durun. Dedikoduyu kesin.
Şimdi Eda geliyormuş. Onun için şey yapacağız.
Evet. Bilet alıyoruz.
Onun bileti yokmuş. Yani ona fiziksel normal bilet almamız lazım. Biz Neva'yla bir geçelim.
Hadi. Yok güzel miyim mi?
Ee, biz kanka deli misin? Çok güzel değil mi?
Teşekkür ederim.
Yorumlara yazın. Size bir hikaye anlatacağım. Bu bir hikaye. Şöyle gerçekleşti her şey. Fatma Turgut konserine gittik.
Ya evet.
Tamam mı? O konserden e, Neva korona kaptı.
Arkadaşlar on beş gün evde yattım. Yani bilebiliyor musunuz yani? İğrenç bir şeydi.
Sad story.
Ses story yani.
Gerçekten kötüydü. Bugün umarım öyle bir şey başımıza gelmez.
İnşallah.
Konserde maske takmak çok zor bir şey değil mi? Bence öyle yani.
Aşırı zor kanka.
Abi şarkı söylüyorsun, bir şey yapıyorsun, nefes alamıyorsun.
Terliyorsun, zıplıyorsun, şarkı söylüyorsun.
Aynen aynen nefes nefese kalıyorsun. Ne bileyim, o ortamda da bir zahmet şey yapabilelim yani.
Evet. Sesimizin aniden kısılması.
Aynen. Evet. <laughs> Makyaj saati geldi.
Şeyde kanka sıcak oldu ya.
Ben de bu arada.
Boğazlı falan giydik.
Siyah giydim.
Evet.
Oldu mu?
Şuraya bence oldu. Bak. Peki bugün benim ne oldu?
Sağ gözüme soktum.
Hı.
Eyeliner'ım bitti.
Hmm.
Şansa bak.
Nelerle yaptım bu eyeliner'ı?
Farla falan mı yaptın? Ne yaptın?
Farla, sürmeyle. Eyeliner'ın başını çıkardım geri, tersini çevirdim.
Kanka çok oldu.
Hayır hayır bir şey olmaz. O üstüne bulaşıyor.
Bakayım kanka. Güzel oldu. Ama sanki bu daha çok oldu. Diğeri daha az oldu.
Aynen diyorum ya, bu çok oldu.
Diğerine biraz daha sonra bok yolunu.
Şöyle elini şey yapsam.
O daha fazla olacak yine.
Belki adam iki.
Deli güzel oldu.
Nereden biliyorsun? Çok iyi.
Bakayım. Geçireceğim. Evet oğlum ya.
Çok hafif far geçelim mi sizce? Geçelim. Bugün imoyum ya.
Kanka farı yaptıktan sonra acaba ışık saçar mı?
Çok hafif geç kanka. Ben baştan...
Kanka bak şuna bak. Şöyle.
Tamam bu kadar. Çok hafif. Onun da üçte ikisi kadar.
Onun da yüzü pazarlık yapıyor.
Yok gibi ama var gibi.
Yok gibi kanka, çok iyi oldu.
Ama bakalım.
Sen var ya.
Beni benimle bırak. Evet, hayat dünyanın sonuna doğru bir şey olmuyor.
Arkadaşlar bu insan gerçek bir kraliçedir.
Ya evet.
Aç.
Of kanka efso oldu.
Rengi eşitledi.
Bence güzel.
Dursun zaman.
Aşırı güzel oldu.
Birazdan bir ıslatırım ben.
Biliyorsun oğlum.
Arkadaşlar saçımı ben üç saatte bir sulamak zorundayım. <laughs> Tam emo oldum ya.
Ben de dönüşte öyle yapıyorum.
Beni zaten e, bilen bilir. My Chemical Romance şeyim vardı benim bir ara.
O kadar yoruluyorum.
Fanlığım.
Finalde de sekizde falan
Gerard Way bir, ben iki. Bu kadar.
yapıyorum. Kanka,
Gidiyoruz bakalım. Neyse artık olduğu kadar.
kanka ileride ben çok ünlü olurum.
Kanka o sırada üç takipçim.
<laughs> Ben sen.
Hatta iki, biri de ben. Utanmadan kendimi takip ed- edeceğim muhtemelen. Gidince artık görüşürüz.
Bu mu?
Kusura bakma, teşekkürler.
Thanks. Tam video çekiyordum.
Arkadaşlarımızı sattık.
Anlatırım. Arkadaşlarımızı satmadık aslında kanka.
Biliyorum.
Yani aynı yerdeyiz ama biraz farklı
Ya gelmek çok istiyordum.
Yani maalesef
konumlarda.
Benim şimdi ev arkadaşım korona çıktı.
bölündük. Buna da yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Çok üzgünüm şu an.
Ben çıktım.
Bence bizim yerimiz gayet iyi bu arada. Öndeyiz abi. Zaman geçmiyor.
Arkadaşlar video.
Selam.
Edanur başı çekecek. Soğuk, çok iyi değil.
Kokusu daha güzel bu arada.
Yani fena değil.
Bildiğin harbiden bira maya maya.
Bir ha, aynen.
Abi çarptı.
Ya salak ya. Abi çok fenayım.
Şuradaki şerefsiz arkadaşımız <laughs> gitti.
Özgür abime kırıldım. Bunu, bunu belirtmek istiyorum.
Herkesle herkese fotoğraf çekildi. Özgür
Bunu belirtmek istiyorum. Özgür abi bizim sesimizi duymadı, bilerek duymadı. Çok kırıldık yani.
bir tek Neva'yı alıp beni almamaları <laughs> fazlasıyla kırdı. Üzdü ama bak bu çocuğun
Doğum günü çocuğu burada diye bağırdım. İngilizce bağırdım. Daha ne? Başka dil bilmiyorum. Hangi dille bağırayım?
bu çocuğun doğum günü, daha ne desin? Daha ne yapsın? Bunun için bugün doğmuş çocuk.
İnsan bir bakar.
Bunun için bugün doğmuş.
<laughs> Ama
Özgür abi bana bakıp bir hay bile demedi. Kişi o arabada da o yüzden dedim.
otostop olmadı, taksiye bindik.
Evet, taksi.
Taksiyle gidiyoruz artık bakalım.
Durun, Eda'yı arıyorum.
<laughs> Bittik. Hiçbir şey görünmüyor. Umarım korona olmamışızdır. Şimdi gidiyoruz, bir yerde yemek yiyeceğiz. Maçka. Böyle bir yer.
Şey, bugün bana e, Ferman Akgül'den kalan tek şey işaret parmağı.
Olsun, ben onu da bulamadım.
<laughs> Onun işaret <laughs> Onun işaret parmağını tuttum.
Ben onu da bulamadım.
Bu önemli bir ayrıntı. Öyle, hadi bakalım. Çorba yiyoruz. Ee, o kadar açtım ki bitince çekebildim. <laughs> Şimdi gidiyoruz bir yere. Deva esnafı.
Arkadan bir tanesi güldü de ondan.
Yedi kişi bir taksideyiz. <laughs> Süper.
Ayça Geldik yine.
Yine B kapısı her zamanki gibi.
Dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyoruz.
E, ne yaparsan yap dönüp dolaşıp gecenin saat ikisi de olsa. E, bir yere geldik. Hani gece boyunca açık olacaktı bizim için ama pek...
Sonumuza doğru gidiyoruz.
Şu an ne yapıyoruz?
Biz köpeklerden kaçıyoruz.
Hadi gidelim. Hadi.
Sen niye geldin abi?
Ha, bunlar geceye saldırgan oluyor ama doğru.
Evet.
Dikkat etmek lazım. <laughs> Her yerdeler. Bebeklere bak.
Öleceğiz ya.
Gidiyoruz.
Niye bozuyorsunuz ya?
Gidiyoruz arkadaşlar. Beş köpek tarafından yenecektik.
Lütfen orası açık gibi. Oha lan. Harbiden açık. Bir saniye, orada neon lamba mı yanıyor? Tanrım.
Köpeklerden geçemedik de biraz. Merhaba. Selam.
Merhaba.
Allah.
Durun, ışık nerede? Kanka öyle deme. <laughs> Şu an
Ben ben çay istiyorum.
ben kola istiyorum bir tane.
Ah şimdi yani. E, tövbe.
Saat iki buçuk, yeni geldik. Bugün buradayız.
Evet, nerede yakalayacağım?
Şöyleyiz şu an.
Arkadaşlar bir
Nasılız gençler?
ölüyorum. Evet.
<laughs> Gece şu an beş buçuğa geliyor saat.
Pardon.
Şu var ya bizim hayatımızın kurtarıcısı.
Ya hayır. Bunlar güneşimiz. Bizim güneşimiz.
Bu bizim güneşimiz yani. Emre. <laughs>
Benim niye haberim yok bu arada.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Tut bakalım. Teşekkürler.
Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdun. Nerede söylediniz oğlum?
Kanka. <laughs>
Arkadaşlar çok yorgunum.
Saat kaç onu da söyleyeyim size.
Saat altı.
Saat altıya on var.
Saat altı yaptık gerçekten. Falan filan. Annem dedi ki yani hayatı herhalde şeyine taktı. Evet.
Çıktık. Dedik ki biz o kadar yirmi dört saat uyumamışız.
Güzeldi.
Ne yapalım dedik.
Bir de gün doğumunu izleyelim.
Bir de gidelim gün doğumu izleyelim ya Seka'ya.
Evet. Görüşürüz. Dikkat et.
Görüşürüz.
Girince haber ver. Evet.
Kendine iyi bak. Mua.
Görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar gün doğumu. <laughs> Gidiyoruz.
Diyoruz.
Bir şey diyeceğim. otuz üç o.
Ben demedim.
Tufan'a e, otuz üç şoku.
Tufan'ı köpeklere bırakıyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Köpek. Tufan hayatın şokunu yaşadı.
<laughs> Aynen.
Evet evet hadi in bakalım. Hava iyi ya. Evet ya.
Oha, hava çok iyi.
Şu an burası güzel.
Üst geçitten karşıya.
Bilim fuarına gidebilirsiniz.
Arkadaşlar ben de asansörde bir garip yaşadım.
Asansörde garip bir aksiyon yok mu? Sese bak.
Düştüm.
Aşığım diyorum, anlamıyorsun.
Bak bak bak.
Sonra. Ben diyorum ki güzel şeyler veriyorsunuz.
Çok özel. Aa işte gelin. Gidiyoruz.
Sekiz olayım derken göt
Yalnız gün doğdu.
Asansör her zamanki gibi biz neredeyse oranın zıttında.
varoluş amacı.
Çünkü illa biz onu bekleyeceğiz yani.
Boş kaldılar kanka.
Biz niye geldik?
Gün doğumu aga.
Denizi, denizi görmeye geldik.
Gün doğdu.
Emre Ankaralı ya, Deniz bilmiyordur.
Beş
<laughs>
Abi o ne?
Ne?
<laughs> Deniz ne, nasıl biliyor musun?
Bu mavi şey ne?
Böyle akıyor.
Şey var ya, sen köpek balığı gördün.
<laughs> Biz ne yapıyoruz?
Bence de.
<laughs> Neyse, bizim daha güzel bir şeyimiz var orada. Ee, halat.
İşte abi. Gel ortaya geç ortaya.
Ne var kanka? Yani bu ne kanka?
Çekeyim mi?
<laughs> Ne var kanka, seni görmem yetti. <laughs> Ee, yeni kombin fotoğraf çekimlerim tamamlandı. Arkadaşlar işte İzmit bu kadar. Bitti. Şaka. Ben neyim?
Sen Avrupalısın, tamam mı?
Okey.
Ben Anadolu cahil köylüyüm.
Okey yani.
Ha yani öyleyim yani.
<laughs> İkisi de yanlış.
Peki.
<laughs> Maalesef.
Artık ha öyle mi göstereyim? Sağdaki Laz.
Sağdaki Laz.
Laz o, o, o Laz. Soldaki ne diyebiliriz? O da Egeli.
Ee, evet evet bir Egeli rahatlığı da var üstünde, doğru.
Egeli gibi. Evet.
Yani sonuç olarak Seda Sayan gerçekten idolüm.
Nereye? Tramvaya mı?
Şimdi tramvaya bineceğiz. İşte şuna binmeyecek miyiz?
Dur ben ona binmeyeceğim.
Sen nereye gidiyorsun? Bırak.
Senin de otuz üçün buradan geçiyor.
Geçiyor mu?
Evet. Niye bir daha ilk durağı?
Ha, ben tramvaya bineceğiz dedim. Tamam. Burada bir maç kazanıldı.
Kazanıldı.
Çak.
Kanka dokuzu on geçe demek ne demek abi? iki yüz on beşe bakayım, iki yüz on dörde.
Burada bir dakika çevir.
Bir saat sonra.
Burada bir maç kazanıldı.
<laughs> Şey, biz tramvayla merkeze gitmeye karar <laughs> verdik. Soğukta Neva'nın otobüsünü bir saat bekleyeceğimize dedik ki bir yerde oturalım, bir çay içelim.
Evet abi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Herhangi bir yerde çay içmeye oturacağız arkadaşlar.
Kahvaltı mekanı abi. Girelim buraya. Çayımızı içelim mis gibi.
Evet. Bu gruptan aynen.
Vlogun sonuna geldik. Güzeldi. Her şey çok iyiydi abi.
Evet. Günler karıştı. <laughs> Aynen.
Aynen öyle.
Günler kesinlikle karıştı.
Cumartesiye girdik. Pazar oldu.
Bir anda.
İki gün sonra programlama quiz'i var.
Yarın etkinlik var. Evet, programlama kızlar. Yani hiç bilmiyoruz.
Onu ne yapacağız bilmiyorum. Neyse.
Bakacağız arkadaşlar.
Bu da böyleydi.
Evet, bu da böyleydi. Artık bir sonrakinde buluşmak üzere diyelim.
Aynen. Aynen öyle. Bay bay.
<laughs> Eda. Eda.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.